Öncelikle herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bu bir bilgilendirme videosudur. TOKİ ile ilgili bugün size bahsedeceğim. Bugün üç Ocak iki bin yirmi beş. Herkesin yeni yılı nice mutlu, sağlıklı, huzurlu geçmesini diliyorum. Ee, lafı fazla uzatmayacağım. Ben Aliağa'da yaşıyorum. Ee, bu Aliağa'daki TOKİ'lerin durumu hakkında size bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Herkes sormuş ne zaman işte falan, e, yapılacak TOKİ'ler bilemiyorum gibisine. Bilgilendirme yapar mısınız demişler Facebook gruplarından, WhatsApp gruplarından. Ee, ben elimde olan bilgileri size sunacağım. Sizin de takdirinizde, siz de kendi kafanızda olumlu veya olumsuz şekilde değerlendirirsiniz. Ee, bu benim kendi kişisel yorumumdur ama aynı şekilde, e, size devletin şey yaptığı, e, açıklayıcı tarihlerinde sunacağım. İhale tarihlerini görselde belirteceğim. Bu çekiliş, e, ilk evim, ilk arsam projesiydi yanlış hatırlamıyorsam. E, İzmir genelinde bildiğim kadarıyla iki yüz elli bin konut olması lazım. E, Aliağa'ya tahsis edilen kısmını çok fazla hatırlayamıyorum. E, onları zaten görselde göreceksiniz. Şimdi, e, iki bin yirmi iki yılında değil mi? iki bin yirmi ikinin Eylül ayında biz bu kuraya katıldık. iki bin yirmi üçün Ocak ayında mı?
Şubat.
Ocak, Ocak ayında hatırladığım kadarıyla bilemiyorum. E, bu kuranın, e, çekilişleri belli oldu. Asil ve yedek olarak. Ben asil olarak çıktım. Bu proje gençlere özel bir projeydi. Hatırlayacağınız üzere. E, ne zaman olacak diyorduk. Çünkü neden diyeceksiniz? İşte Aliağa'da birçok proje yedi senelik, on senelik devam eden projeler vardı ve daha hala devam ediyor. Anahtar teslimi yapılmadı. Bunun sebebi ise müteahhit firmaların işi bırakıp gitmesi. Altında ne ararsınız, ne düşünürsünüz bilemiyorum. Ama, e, bu müteahhit firmaların bırakıp gitmesinden kaynaklı. Benim, e, kendi kişisel yorumum, şahsi yorumum, malzemenin pahalandığı için, dolar bazında bir enflasyon olduğu için, ülke genelinde de enflasyon olduğu için, dolar bazında da yüksel, yükselince, e, Türk lirası da değer kaybedince, o malzeme stoğu da bitince bu tür firmalar, e, ihaleden uzaklaşıyor, kaçıyor ya da yarısını bırakıyor, bitiriyor. E, bu şekilde, e, değerlendirebiliriz. E, sonrasında diğer firmalara veriyor. Diğer firmalarda devam ederse ediyor. Yani her zaman devam etmek zorunda bu ihale. Ama ihaleler her senede bir açığa çıkıyor bildiğim kadarıyla. altı ayda bir yapılan bir ihale yok veya zorunlu bir ihale yok. Ee, benim okuduğum ve araştırdığım kadarıyla.
E, sonrasında ben işte geliri falan dedim ki böyle böyle bakın hani ben e, TOKİ başkanlığını aradım. Direkt TOKİ numarasından Ankara'yı. Ben dedim bu gelire sahiptim ama şu an yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş oldu. Ben dedim hani bu geliri geçtim sonuçta. Tek başıma geçtim. Ve ailemle yaşıyorum. Ailem buna, e, bu gelire tabi mi? Bana dediler ki hayır. Yani neden böyle bir şey olsun? Çünkü neden? E, şundan dolayı ben on sekiz yaşını doldurduğum için yetişkin bir bireyim. Yani ailemden bağımsızım. E, bu sebeple evli dahi olsam <clears throat> sadece eşimin, e, hane geliriyle beraber benimkisi sayılıyormuş. Bunu öğrenmiş oldum. Her reşit insanda olduğu gibi yani. E, kendin bir, bir bireysin artık dedi kısacası bana. O yüzden ailene bağımlı değilsin. Ailenin e, atıyorum şu an için e, elli bin gelir mesela istiyor. otuz bin annem alıyor diyelim. yirmi bin babam alıyor. Ben yirmi bin alıyorum, ona tabi değilim diye düşünmeyin. Çünkü ben yirmi bin aldığım için buna tabiyim. yirmi iki bin e, asgari ücret aldığım için buna tabiyim. yirmi iki bin yüz dört lira aldığım için elli bin olmadığı için tutarım. Ben bu ücrete tabiyim. Yani bu e, şeyi karşılıyorum, skalayı. E, sonrasında e, borçlandırma ile ilgili yapılan e, tutarsızca e, yorumlar vardı. altı aydan altı aya memur zammı endeksli. Bunu bir kere aklınıza yazın. Yani altı aydan altı aya memur zammı endeksli, memur zammı artışına göre kira artışınız <clears throat> olacak. Atıyorum on bin liraya başladınız kiranız ki bu kadar büyük olacağını da düşünmüyorum aslında ama hani şu an başlasa şu an bu kadar büyük olacağını düşünmüyorum. Yani iki bin yirmi beş yılı içerisinde bize anahtar teslimi yapılırsa bu kadar büyük olacağını düşünmüyorum. Bu atıyorum yüzde on geldi. on bir bin lira. Memur zammına altı aylık zam yüzde on yansıdı. on bir bin lira olarak size yansıyacak. Sonraki altı ayda diyelim ki işte yüzde elli geldi. <laughs> on altı bin lira olacak. Afaki olarak on altı bin on yedi bin lira arasında olacak. Sonraki altı ay içinde. E, tabii ki bunun içerisine tefe tüfe oranları işte e, gelen e, enflasyon oranı ile beraber olarak sizin kira artışınız da olacak buna istisnaden ekstra olarak. E, bunu belirtmek istiyorum. E, sonrasında ben bu durumu bu şekilde algıladım. E, Şöyle bir yanılsama vardı. Orayı atladım, kusura bakmayın. Tekrardan dönecek olursak o noktaya. <clears throat> Bir evin total borcu <clears throat> iki buçuk milyon. Evin borcu total olarak iki buçuk milyon çıktı diyelim. Biz yazıldığımızda tabii ki bu evin üç artı bir fiyatı bildiğim kadarıyla iki artı bir evler altı yüz bin, üç artı bir evlerse sekiz yüz bin liraydı. Şu an için diyelim ki iki buçuk milyon diyeceklerdir. Afaki olarak söylüyorum bunu. Bu <clears throat> yirmi yıl içinde altı aydan altı aya memur zammı endeksli olduğu için evin tutarı tabii ki yıl bazında değişecektir. Değerlendiği için. Yani bu iki buçuk milyonda kalmayacaktır diye bir algı vardı. Yani iki buçuk milyonluk evi siz yirmi senede öderseniz yirmi iki buçuk milyona ödeyeceksiniz şeklinde bir ibare vardı. Benim bildiğim kadarıyla bu yanlış bir ibare. Çünkü ben bunun teyidini aldım. TOKİ başkanlığını arayarak böyle bir şey mümkün değildir. Evin fiyatı neyse siz kontrata atarken o fiyattan e, alıyorsunuz. O fiyattan ödüyorsunuz denildi. Bunu bilmiyorum tamamen. Kimileri doğru diyor, kimileri yanlış diyor. Yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar bu durumu. Ee, yani ya da kendi düşüncenizi yazabilirsiniz. Son olarak da e, bu e, konuyla ilgili tabloyu size atacağım. Herkesin beklediği o e, ihale günü bildiğim kadarıyla şu an için geliyor. E, neden diyeceksiniz? Ben geçen sene merak ettim, sadece öyle bir bakayım dedim. Nereye TOKİ yapılıyor falan araştırayım dedim internette. Çünkü böyle bir haber yok, böyle bir kaynak yoktu. Çıktım dolaştım Aliağa'daki TOKİ'leri. İki tane üç tane TOKİ vardı. Yok, hayır, hiçbirisi değil benim TOKİ'm. Hiçbirisi benim arsam değil. Adamlarla da bilgi alışverişi yaptım. Ee, sonrasında bir iki ay sonra kıştı. iki bin yirmi dörttü değil mi? iki bin yirmi dört Şubat ya da Mart ayında açıklamış olması lazım. Murat Kurum, TOKİ Başkanı, şöyle bir açıklama yaptı. İki sene içerisinde bütün TOKİ'leri ilkEvim projesiyle ilgili, ilkEvim ARSAM projesiyle ilgili bildiğim kadarıyla iki sene içerisinde anahtar teslimiyeti yapacağız şeklinde bir ibare vardı. Ben buna kendi kişisel fikrimi katmak istiyorum. Seçimlere kalacaktır bu, biraz ertelenecektir. Ee, bu arada e, bizim projemizde anahtar teslimi yapılmadan kontrat atılmıyormuş arkadaşlar. Bu da bilginiz olsun bu konuyla da ilgili. Bu da böyle bir bilgi. E, çünkü bazı projelerde hiç başlamadan, temel atılmadan dahi ihale alındığında imzalanabiliyormuş, şu kadar para yatırın diye. Ondan sonra sözleşme geçerli kazanıyormuş. Bizde anahtar teslimi, benim konuşmam bu şekildeydi. Ee, Ankara'daki TOKİ Başkanlığı'ndaki o e, yetkili kişiyle. E, bu güzel bir şey aslında bizim için. Çünkü neden? E, kandırılma, dolandırılma mevzumuz yok. Bu, bu da böyle, böyle güzel bir artı bu iş için.
Ee, son olarak <clears throat> e, iki yüz iki yüz elli bin lira bandında şu an bir ödeme yapılmış. Ya bilmiyorum, onda biriydi galiba ödemeler. iki yüz elli bin lira, iki buçuk milyon lira, o yüzden dedim ben. Hani afaki olarak söylüyorum derken yani Denizli'de ya da ne bileyim Manisa'da satılan bir TOKİ'den bahsediyorum. iki yüz elli bin lira onda bir fiyatı. İzmir'de üç aşağı beş yukarı aynı fiyattadır diye düşünüyorum. Ee, bu şekilde şimdi ben size tabloyu atacağım. Dediğim gibi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce olacağını düşünmüyorum bu anahtar teslimiyetinin. Ee, tabii ki bir açıklama yapıldı. Resmi bir kurumdan açıklama yapıldı. Hem açıklamanın e, linkini bırakacağım size. Hem e, tablonun linkini bırakacağım hem de tabloyu ekrana getireceğim ben şimdi size. E, bu proje tabii ki e, Cumhurbaşkanımızın bizi e, desteklediğine dair bir proje. Çünkü gençlere yönelik bir projeydi bu proje. Genel anlamda tabii ki yaşlılar, gaziler, emekliler de vardı işin içinde ama genel kapsamda yüzde altmış, yüzde altmış beşlik bazda gençlere yönelik bir projeydi. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm Cumhurbaşkanı'ndan. Açık konuşmak gerekirse geniş çerçeveden bakan birisi olursak bu duruma sevinirim. Hani e, solcu sağcı değil de e, düz düşünerek aklımızla mantığımızla hareket edersek bu konuda. Herkesin tabii ki e, kendi fikri var, saygı duymak lazım her konuda bağımsız olarak. Buna istisnaden yani e, ben yine kendi fikrimi belirtmek istiyorum. <laughs> Memur zammı endeksli olduğu için eşinizin ya da e, arkadaşınızın, evinizde kalacağınız arkadaşınızın memur olması lazım diye düşünüyorum. Çünkü neden? Memur zammı endeksli, daha rahat yaşamanız için, daha kolay, refah bir hayat sürebilmeniz için. E, aksi takdirde taksitleri öderken zorlanacağınızı düşünüyorum. Zorlanacağımızı düşünüyorum daha doğrusu. Yani e, bu benim kendi şahsi görüşüm. Bu şekildeydi gelen açıklamalar ve e, Haziran'ın, videonun beklediğiniz kısmı, Haziran'ın yirmi beşinde, yani iki bin yirmi beş Haziran'da arsa tahsisi yapılacaktır. E, arsa tahsisi nasıl olacaktır? İhale ve ihaleye çıkacaktır. Arsada işte bildiğim kadarıyla üç veya altı ayda e, ihale e, olumsuz geçerse tekrardan devam edecek. Bir altı ayda oradan diyelim. Bir yıl kadar ihale sürsün maksimum, ki süreceğini düşünmüyorum aslında. Çünkü büyük firmalarda vereceğini düşünüyorum. Çünkü aliağa'da yaşadığı tatsızlıklardan dolayı da e, yamuk bir firmaya ya da yanlış bir firmaya vereceğini düşünmüyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Ee, videoyu beğenip like atıp e, abone olursanız sevinirim. Ben kendi kişisel şahsi yorumumu yaptım. Bu video spontane gelişti. Ee, bilgilendirme amaçlıydı bu video. Ee, sorularınız varsa alabilirim yorumlar kısmında. Ee, aynı zamanda da e, bu e, öne çıkartmak için hype ederseniz videoyu çok sevinirim. Bu bu şekilde bir bilgiydi. Ben de size bildiğim kadarıyla size bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.